<clears throat> Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu üniversite okumak nedir? Şimdi nereden başlasak? Evet. Bir kere üniversite okumakla üniversiteye gitmek arasındaki fark. Şimdi üniversiteye gidenle üniversite okuyan arasında fark var. Hani var ya, bir söz var ya, okur yazarlıkla okuma yazma bilmek. Şimdi Türk toplumu özellikle okur yazar olan, pardon özür dilerim, okuma yazma bilen ama okur yazar olmayan bir toplumdur maalesef. Bunun gibi üniversite okumak ve üniversiteye gitmek arada fark var. Mesela örnek, bir ülkede üniversiteye giden sayısının fazla olması bu ülkenin gelişmişliğini mi gösterir? Bazılarına sorsanız evet diyecektir. Ama bence hayır. De kesinlikle hayır. Neden? Şimdi dışarıdan bir göz, üniversiteye giden üniversite öğrencisi, öğrenci ile talebe arasında fark var da. Yani Cemil Meriç mesela bu öğrenci kelimesini çok vasat bir kere söylem olarak, boş bir söylem olarak diyor. Onun adı aslında talebe der. Yani talep eden, ilim isteyen, ilme aç, öğrenmeye açık adamı kasteder talebe. Talep eden. Ona da talebedir der. Öğrenci falan nedir der? Öğrenci vasat bir kelimedir. Böyle geçer Cemil Meriç. Ki Cemil Meriç'te bugün çok eleştirenler vardır. Cemil Meriç kadar kitap okusanız. Adam gözlerini kaybetti okumaktan neredeyse. Neyse. Yani o sebepten ötürü onun kadar okusanız keşke. Okuyabilsek keşke. Şimdi diyorum ya, dışarıdan bir göz baksa mesela her yere üniversite açtık söylemi var ya son dönemde yaygın. Her yere üniversite açmak o ülkedeki eğitim kalitesini yükselten bir şey değil ki. Tam tersi düşüren bir şey. Hatta dağın tepesine bir üniversite açıyorsun. Hatta o ülkeyi her yere üniversite açmak, eğitim kalitesini düşürmekle birlikte sadece üniversite açmakla kalmıyor. Puanları da düşürüyorsun. Puanları düşürmekle kalmıyorsun. Sürekli sistemi değiştiriyorsun. Sınav sistemi. Yok TYT'dir, yok AYT'dir. Daha önce ÖSS'dir, OKS'dir, ÖSYM'dir. Bir sürü sınav. Sürekli karman çorman bir sistem oluşturuyorsun. Ondan sonra diyorsun ki vay efendim ben her yere üniversite açtım. Müthiş, harika. Benim eğitim sistemim çok iyi. Senin eğitim sistemin iyi değil. Tam tersi eğitim sistemini berbat bir hale getiriyorsun. Yani affedersiniz eğitim sistemini içine ediyorsun. Farkında değilsin. Bu bakımdan baktığımızda her yere üniversite açmak öyle çok Eğitim sıkıntısı yükselten bir olay değil. Tam tersi. Düşüren, yani üniversiteye giden ve üniversite okuyan arada fark var. Şimdi oraya geleceğim yavaş yavaş. Ne gibi fark var ya, işte çocuklar okuyor. Niyeti vardır. Hayır, tam tersi. Okumuyor. Üniversiteye giden farklı, üniversite okuyan farklı. Yani ne demek istiyorsun? Şunu demek istiyorum. Birinci model, ikinci model. İki tane model alalım ele. Birinci model geldi üniversiteye, başladı, kaydını yaptırdı. Hocalarla tanıştı, derslere başladı. Dedi ki kendi kendine, ya kardeşim ben bunu okuyacağım, bitireceğim. Ama bitirdikten sonra, yani burada teoriyi öğrendikten sonra bu benim pratik haline dönüşecek. O bakımdan pratik haline dönüşeceği için ben bu işi tam öğrenmem lazım. Önemli olan benim için ilk da diploma değil. Önemli olan benim için diplomadan ötürü öğrenmek. Bu anlayışla gidiyor birinci zihniyet. Diyor ki bitirdikten sonra ben bunu pratiğe dönüştüreceğim. Ya bunu meslek olarak yapacağım ya da ilerleyeceğim, işte akademik kariyer yapacağım. Akademisyen olarak devam edeceğim ve öğreteceğim. Bu zihniyetle devam ediyor. Mesela işte bu süreçte ne yapıyor mesela? Sürekli çalışıyor. Efendim sosyal hayattan çok kopmuyor. Ben mesela öyle bir öğrenciyim. Hala da öğrencilik hayatı devam ediyor biri olarak. Sosyal hayattan çok kopmuyor ama profesyonelce davranıyor. Mesela Kemal Atatürk'ün vardır bununla ilgili. Der ki, tasvip etmiyorum. İçkiye özendirmek de olmasın kimse. Yanlış anlaşılmasın. <laughs> Burada profesyonelliği anlatmayı söylüyorum. Kemal Atatürk diyor ki mesela bir sözünde, ben diyor içki diyor benim diyor keyif işimdir diyor. Ama diyor ben diyor hiçbir zaman diyor ikmallerden önce, eğitimlerden önce ağzıma diyor bir yudum diyor içki sürmedim diyor. Ve diyor sabah diyor en erken kalkıp ben diyor işe gittim. Ben diyor eğitimlere kalktım diyor. Ben yaptım diyor. Eğitimlere gittim diyor. Bu bağlamda diyor içki benim diyor keyif işimdir diyor. Önce diyor iş diyor ön planda olmalı. Çalışma ön planda olmalı. Daha sonra diyor keyif işi arka planda olmalı. Mesela ben çok önceden başlarım okumalara. Çok önceden, yani vize haftası başlamam, final haftası başlamam. Vize haftası ne yaparım? Bir tekrar ederim. Final haftası bir tekrar ederim. Mesela bir kitap mı tanıtacağım? Onu bir iki hafta önceden okumaya yaparım. Bir hafta önceden zaten 3-4 günde de kafamda oturmuş olur. <clears throat> Çok önceden başlarım. Önceden başlayacaksın. Rahat etmek için. Bu profesyonelliktir. Bu üniversite okumak. Bu okumak. Okur yazar olmak. Okumak olmak. Mesela <clears throat> Yahya Kemal Beyatlı vardır. Özür dilerim. Yahya Kemal Beyatlı vardır. Meşhur şair. Bir gün gencin biri. Üniversite talebesi. Tabii öğrenci de olabilir. Üniversite talebesi. Ya da üniversiteye giden de olabilir. Onu bilmiyorum da. Diyeyim. İşte bir genç diyeyim daha doğrusu. Geliyor. Diyor ki ey üstad nasıl yazar olabilirim? Diyor ki okursan okur, yazarsan yazar olursun kardeşim. Bu kadar basit diyor. Böyle bir cevap veriyor işte. Kur yazar. Üniversite okumak, üniversiteye gitmek. Birinci modeli anlatmaya devam edeyim. İşte başlıyor okumaya. Diyor ya ben bunu bitirdikten sonra bu benim pratiğim olacak. Ben bunu meslek olarak yapacağım. Veyahut İşte akademik olarak insanlara anlatacağım. Yarın bir gün ders vereceğim. Mesela hoca olacağım, ders vereceğim. Yani mühendis. Mühendis olacağım. Bir şeyler üreteceğim. Bunu öğrenmem lazım. Örneğin inşaat mühendisiyim. Doğru inşaatlar yapacağım. Benim elimden geçecek. Elektrik elektronik mühendisiyim. Elektrik elektronik yarın üreteceğim. Ya da yazılım mühendisiyim. Bilgisayarların yazılımı benim elimden geçecek. Veyahut bilgisayar mühendisiyim. Bunun işte yapımı edimi benim elimden geçecek gibi zihniyetle başlıyor ve o zihniyetle devam ediyor. Tamam mı? Bu işte üniversite okuyor. Bu üniversite okuyor bu öğrenci. Ya da doktor. Yarın ben bir gün bakacağım. İnsanların sağlığından sorumlu olacağım. Yarın bu iş haline getireceğim. Uzmanlığı var falan ilerleyeceğim. Profesörlüğe kadar gideceğim. İşte bunun için devam ediyorum gibi bir zihniyetle gidiyorsa bu da üniversite okuyor. Yani bu okuyan zihniyet. Okuyan anlayış. Başka bir. <clears throat> Bir de üniversiteye giden var. Aman diyor. Vize final haftası çalışsam yeter. Vize final haftası okusam yeter. Pratiği falan öğrenmeye de gerek yok. Bir şekilde üniversiteyi bana yeter. Bu diplomayı alayım bana yeter. Diploma benim için önemli. Öğrenmek önemli değil. Bir an önce bitireyim. Zihniyet bu. Akademisyenlik ve akademik kariyer zaten düşünmüyorum. Anlayışında, tamam mı? Zaten düşünmüyorum. Boş ver. Ne olacak canım yapıp da falan düşüncesine. Bitireyim. Hoca falan olmama da gerek yok. Anlatmayacağım falan. Zihniyetinde. Bu üniversite okumuyor. Üniversiteye gidiyor. Vize final zamanında da işte birilerinden not dilenirim. Onun dediğini yaparım. Not isterim. O notları alırım. Illa vardır bir tane iyi niyetli. Onlara keriz oluyoruz bizim gibiler de. Keriz oluyoruz, açık konuşayım. İyi niyetimiz suistimal ediliyor. O zamanlar işte peşimizde gezenler çoğunun kankası olduklarımız. Ondan sonra döndüğünde selam verdiler. Çoğu o zamanlar mesela özellikle vize final adamları lazımdır. Bunlara göre keriz olduğumuz için biz o zamanlar bir tane yaşımız büyükse abi oluruz. Aynı yaşı bize yakınsa işte kardeşi oluruz. Kanka oluruz. Ama bize final bittikten sonra yüzümüze bakmazlar. Selam vermezler. Nasılsın demezler. Efendimiz böyleleri var. Onlara göre keriziz biz. Tabi acaba biz mi keriziz? Onlar mı keriz? Onu da bir tartışmak lazım. Çünkü bence onlar kerizin kerizi. Niye derseniz hayatı öteliyorlar bu kerizler. Hayatı öteliyorlar. Farkında değiller. Zannediyorlar ki işte bir şekilde diplomayı alayım da ondan sonrası bitsin. Bu diplomayı alayım ondan sonrası bitsin. Hiç önemli değil. Nasıl olsa bu. Zihniyet bu. İşte bu insanlar, bu kişiler diplomayı almakta dahi zorlanacaklarını bilmiyorlar. Bunlar diplomayı bile almakta zorlanacaklar, zorlanıyorlar. Bu ikinci modelde hem diplomayı almakta zorlanırsın, hem hayatı ötelersin. Başka da sana hiç kazandırmaz. Ne de çok bir şey öğrenemezsin. Çok bir şey öğrenmeden düz bir şekilde diploma mezun olursun. Üstünde de yazar işte atıyorum. Ben Atıyorum iki üniversiteden örnek vereyim. Siyaset bilimi mezunu yazar. Tarih bölümü mezunu yazar. Mühendis yazar. Psikolog olarak yazar. Ama hiçbir şey bilmiyorsun. 4 yıl gitmişsindir, hiçbir şey bilmiyorsundur. Anlatacak hiçbir şeyin yoktur. Üretecek bir fikrin yoktur. Ortaya koyacak bir tezin yoktur. Neden? Çünkü sen üniversite okumadın ki. Sen üniversiteye gittin. Gittin sen üniversiteye. Sen okumadın. Sıkıntı orada. Gittin. Ne yaptın gittin? Arkaya attın kendini. Koydun kafayı uyudun. Derse bazen girmedin, indin aşağıya okey oynadın. Of bu hocayı kim çekecek dedim. Bir an önce dersin bitmesini istedin. Ders bitti. Tamam mı? İndin okey oynadın bir sene. Ya da bu hocayı kim çekecek dedin, derse girmedin. Uykunu bölmedin. Misal. Feragat etmedin. Benim mesela bir sözüm var. Bazı şeyleri kazanmak için bazı şeyleri kaybetmek lazımdır bu hayatta derim. Bazıları ne demek istiyorsun ya der, yanlış anlar beni. Ben tutup da başınızı belaya ona buna Külen Beylik satın da bir şeyler elde edin de. Külen Bey bu arada benim soy ismim, o ayrı konu da. Zaten o lafa da gıcık oluyorum. Bir tanesi çıkıyor geçen. Bana şunu demeyin, bunu demeyin, Külen Bey değil. Yok ya. Dedemlerin bir akrabalığı var mı? Yok. Nerede Külen Bey oluyorsun sen ya? Külen Bey benim kardeşim. Geçen o işi. O sebepten ötürü Külen Beylik demeyeyim, ona bu anlamda söylemiyorum. Yani bir şeyleri kazanmak için bir şeyleri kaybetmekten kastım. Uyku gerekirse uykundan feragat edeceksin. Gerekirse uyumayacaksın. Gerekirse o dakika yemeğinden feragat edeceksin. Eğlencenden feragat edeceksin. Gerekirse bu öteleyeceksin bazı şeyleri ki bazı şeyler kazanasın. O okey oynamak zevkli bir şey. Tamam. Ben çok bilmiyorum da oynadım, biraz zevkli bir şey. O okey oynamaktan feragat edeceksin. Tavla oynamak çok zevkli bir şeydir. Benim çok sevdiğim bir şey. Gerçi öğrettiklerim de hep beni yener, o ayrı konu da. Neyse, işe espri de katalım. Tavla oynamak çok zevkli bir şeydir ama o tavla oynamaktan feragat edeceksin geri gelecek. Hatta ve hatta ben futbol sevdalısı, bir sürü video çekmiş bir adamım. Futbol aşığı bir adamım. Yeri gelecek o futbol maçını izlemekten feragat etmek zorundasın. Yani bazı şeylerden feragat edeceksin hayatındaki bazı şeyleri kazanabilesin. Feragat etmeden, bazı şeyleri kaybetmeden bazı şeyleri kazanmanın yolu yoktur bu hayatta. Üniversite okumak da böyledir. Ama ben ondan feragat etmeyeyim. Eğlencemden feragat edemem. Şundan feragat edemem. Bundan feragat edemem. Aman onu kaybedemem. Aman bunu kaybedemem dersen, derse de gelmezsen ya da geldin arkada uyudun. Mesela örnek vereyim. Ben lisansta okurken Doğu Türkistan ödevi aldım. Tamam mı? Doğu Türkistan ödevi aldım. Ben anlatıyorum dersi. Arkada baktım uyuyorlar. Biraz da gür sesle anlatıyorum. Akşama bana yazıyorlar. Hoca biraz narin anlatır, tamam mı? Ders veren hocamız. Narin anlatır böyle. Sakin, yani bir gür bir sesim var benim. Ondan sonra farkındasınız. Narin anlatır. Ben öyle değilim. Biraz daha heyecanlı anlatan bir tipim. Onu söyleyeyim. Bilen biliyor zaten. Heyecanlı anlatırım. Akşamına bana yazıyorlar. Ya Ufuk ya abi. Hoca bugün derste ne anlatmıştı? Biliyor musun?
Dedim şaka mı yapıyorsun? Yok abi diyor, yok diyor. Gerçekten ne anlatmıştı hoca diyor. Anlamadınız mı dedim. Ne anlattığını bilmiyoruz ki hocanın diyor. Anlayalım diyor. Siz dedim derste yok muydunuz? Yok diyor değildik ama diyor. Ne anlattığını bilmiyoruz diyor. Hocanın diyor sesi biraz diyor yavaş anlatıyor ya diyor. Ben de dedim ki yalnız dedim bugün dedim ders anlatan kişinin dedim sesi dedim bayağı dedim gürdü dedim. Nasıl ya diyor, hoca genelde yavaş anlatır falan. Bayağı gür sesli bir adam dedim. Hem de dedim o adamı dedim çok iyi tanıyorum dedim. Nereden tanıyorsun ya dedi falan hocayı. Ben dedim ki dersi anlatan adamı dedim. Bundan tabii 3 sene önceki 30 yaşında bir adam dedim. Ben o adamı dedim 30 senedir tanıyorum dedim. İyi tanıyorum. O adamı dedim o benden iyi tanıyan yok dedim. Ben de kafamı buluyorsun falan dedi birkaçı. Kafa bulmuyorum. Ders dedim ben anlattım ben. Ders dedim ben anlattım. Ya nasıl ya dedi. Arka dedim uyuyorsunuz. Derse kimin anlattığını bile farkında değilsiniz. Al sana üniversite okuyor şimdi bu. Tabii üniversite okuyor. Bir şey diyeceğim olmayacak. Okumuyor kardeşim. Geliyor. Gelmek farklı şey. Okumak farklı şey. Ne? Okumak farklı şey. Gelmek farklı şey. Üniversite okuyanla üniversiteye gelen arasında fark var. Fark. Arada fark var. Üniversite okumak farklı şey. Gelmek farklı şeydir. Adam geliyor sadece. Niye? Bu zihniyet. Sonra ne oluyor? Bu zihniyet. Bitirdim bir şekilde. Üniversite mezunu olarak görünüyor. Her yerde üniversiteli. Bu ne biliyor musunuz aslında? İşsizlik oranı yüksek görünmesin diye yapılan bir hamle. Başka bir şey değil. İstihdam etmiyoruz kimseyi. İşte öğrenci. Niye? İş görünüyor. İş görünüyor. Şimdi örnek vereyim. Ben askerliğimi Kıbrıs'ta yaptım. Güvercinlik köyü. Gazi Magusa. Kıbrıs'ta yaptım askerliğimi. Buradan giderken yakın çevrem hatta bazı akrabalarım dediler ki ya sen orada işte yüksek iyi asker maaşı alırsın. Verirler sana. Asker ücreti verirler. Yurt dışı ya. İşte Kıbrıs sonuçta. Aldığım 80 lira 100 lira o zamanın parasıyla. Aldığım o. Fazlasını almadım. Alanlar da arkadaşlarım da öyle aldı. Aldığım o. Tamam mı? İşte giderken bir harcırah aldım. Bütün askerlerin aldığı gibi. Onun dışında para falan almadım. Neden peki almıyordum ben? Söyleyeyim size. Neden yüksek para almadım orada? Söyleyeyim. Çünkü portakal işçisi olarak görünüyordum Kıbrıs'ta. Diğer askerler gibi. Portakal işçisi olarak göründüğümüz için, asker olarak görünmediğimiz için resmi kayıtlarda 80 lira 100 lira alıyorduk. Bu kadar ne? Şimdi aynı. Üniversite öğrencisi olarak görünüyor ya. İşsiz olarak görünmüyor. Öğrencilik de bir iştir çünkü diye görünüyorlar. O yüzden ötürü. O yüzden 300 bine kadar düşürüyor puanını almayı. Girsin, işsizlik olarak görünmesin. Tamam mı? 650 liraya da tama eğer ki tabii çıkarsa o. Gerçi baba memur ana memursa çıkmıyor ayrı konu da. Baba ya da ananın bir maaşı falan varsa çıkmıyor. Baba işçiyse işte annenin falan maaşı yoksa çıkmıyor. Çıkıyor. Öbür türlü çıkmıyor. Onu söyleyeyim size. Yani emekli bile olsa çıkmıyor. Niye çıkmıyor nedeni bu.
Bazı işte diyorlar annesi babası diyor vefat etmiş diyor. Ama diyor adama diyor burs çıkmadı diyor. Belli. Annesi hayattadır. Emekli maaşı alıyordur babadan. O yüzden ötürü çıkmamıştır. Niye çıkmayacak başka? Ya da işte ailede emekli maaşı vardır dönen. Tamam mı? Yani birinci dereceden tabii. İkinci ya da üçüncü derece değil. Yanlış anlaşılmasın. O yüzden çıkmıyordur. Başka bir sebebi yoktur. Onu da bir değineyim de burada. Onu da söyleyelim bu üniversite konusuna değinmişken. Bu bağlamda devam edeyim konuyu anlatmaya. İşte bu ikinci model Türkiye'de maalesef çok yaygın bir model. Çok yaygın bir model. Şimdi mesela örnek vereyim. Geçen işte bir konusu döndü. Mesela bugün düz öğretmen olmakla üniversitede hoca olmak arasına baktığımızda üniversitede bugün hoca olmak daha kolay. Nasıl ya diyeceksiniz. Evet, daha kolay. Neden kolay? Şundan. Yüksek lisans yaptınız diyelim ki bitirdiniz. Asbelkader şans vurdu. Tamam mı? Atandınız düz öğretmen olarak. Yüksek lisans yaptığınız sistemde göründüğü için kıdem tazminatı alıyorsunuz. Bu bir avantaj. İki, yüksek lisansta diyorlar ya 300 tane üniversite var. Hepsi araştırma görevlisi alıyor. 3-4 tane araştırma görevlisi aldıklarını düşünelim. 1200 tane araştırma görevlisi yapıyor. Zaten Türkiye'de doktorayı bitiren 50 bin kişi yok. Yüksek lisansı bitiren de o kadar yok. İlla bir yere atma şansınız var kendiniz. Bu tarafta ben tarih bölümü mezunuyum. Daha önce de siyaset bilimi var, kamu yönetimi. Bunların bölümü mezunuyum. Bu tarafta binlerce kişiyi geçmek zorundasınız. Binlerce üniversite mezunu var. Binlerce tarih bölümü mezunu var. Hepsini geçmek zorundasınız ve tarih bölümüne atanan kişi sayısı 800 kişi yılda. 800 kişiyi buluyor, bulmuyor. 1000 kişi bile yok. Binlerce kişi geçip o 800'ün arasına, hatta 800'ü geçtim yani 80-90 puanları bulup ilk 1000 lira falan kendinize atmanız lazım ki atanma şansınız olsun. Bu da demek ki yüksek lisans yapıp akademik olarak devam etmek daha avantajlı. Şu var, yüksek lisansla lisans arasındaki fark nedir? En büyük fark. Dedim ya lisansta ondan bundan not alarak sınıf geçebilirsiniz. Hayatı öteliyorsunuz gerçi o ayrı konu da. Keriz bile bulduğunuz bir adam vardır. O kerizden, onun düşüncesini söylüyorum. Bence o notu isteyen daha büyük keriz, o ayrı konu da. O kerizden notu bir şekilde alıp sınıfı geçebilirsiniz. Üniversiteyi bir şekilde bitirebilirsiniz. Tamam mı? Ötelemişsinizdir hayatı. Yani bitirebilirsiniz. Okumanıza bile çok gerek yok. Hatta bazı derslere gelmeyerek de bu işi halledebilirsiniz. O hoca yoklama falan almıyorsa, hoşgörülüyse, yoklamadan bırakmayan bir öğrenci, öğretmen tipiyse. Mesela ben hoca olsam yoklamadan bırakmam. Ama yoklamadan bırakmam. Ciddi söylüyorum. Ama çok farklı şeylerden bırakabilirim.
Tabii. Çok farklı şeylerin donanımına bakarım. Ben anlarım zaten. Donanımına bakarım. Konudaki bilgisine bakarım. Efendime söyleyeyim. Ders talebe mi? Üniversite okuyan mı? Üniversite öğrencisi mi? Ona bakarım. Ha şu var. Şöyle takmam diyorum. Adam bir iki hafta gelememiş. Bana söyler hocam böyle böyle bir durumu var. İnsanlık hali. Der yani derim, der ki mesela ailevi sorunlarım var. Olabilir. Der ki mesela olabilir insanlık hali. Hocam nişanlım nişanı attı. Psikolojik olarak psikolojim bozuldu. Ya birkaç hafta gelmeyeyim ben. Toparlamam lazım. Derim oğlum gelme ya da kızım gelme tamam fark etmez. Yat evde ne yaparsan yap. Ya dedi ki ya hocam işte ben depresyondayım, unutuldum, sevgilimden ayrıldım, çok yalnızım. Vardı ya şarkıcı Göksel diye bir şarkıcı vardı. O moddayım. İyi değilim. Dedim ki ama daha önceden bu öğrencinin derse katkısını, iyi durumunu görmüşüm. Ama adama bir haller olmuş. Olabilir insanlık hali. Adamın psikolojisi gitmiş. Bu adama bir şey anlatamam. Tarım derim oğlum ya da kafanı tamam derim kardeşim kafanı topla. Ondan sonra gel. Zaten bu halde bana bir faydan olmaz. Kendine de bir faydan olmaz. Önce kendine faydan olacak ki bana bir faydan olacak. Tamam derim gelme sen. Ama bana açıklayacak durumunu. Durum bu. O kadar anlayışsız kimseler değiliz. Çok şükür. Ama hocam ya ben bir an önce diploma modundayım ya. Diplomayı bitireyim. İki de manita bulayım. Tamam. Manitayla gezmek zevkli mi hocam? Zaten manita için geliyoruz ya. Ne güzel kızlar var. Ne yakışıklı çocuklar var ya. Onun için geliyoruz. Ne yapacaksın ya okuyup da? Bir an önce diplomayı alayım baba. Modundasın. Ben de bunu fark ettim. Sen arkadasın. Futbola benim kadar aşık ol. Derste maç seyrediyor. Ulan hıyar derim. Dersten sonra seyredemiyor musun? O saatte. Derste maç seyrediyorsun atıyorum. Dersten sonra seyret. Bir özet seyrediyor kimisi. Manyak. Akşam tamamını seyretseydin 90 dakika. Derste izleyecek ne var? Bu ne demek? Beni takmıyorsun sen. Umurunda değilsin senin anlatman. Bu farklı. Ya da arkaya atmışsın kendini, okey oynuyorsun telefonda. Zannedersin ki ben onu seni görmüyorum. Çık derim ya. Çık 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 çık. Sen derim ne yapıyorsun? Kapat lan o telefonu. Vardır öyleleri. Geçen de gördüm. Birkaç kişi görüyorum öyle bazen. Oturuyorlar 5 kişi bir masaya. Bir telefon, öbürünün elinde bir telefon, öbürünün elinde bir telefon. Ulan manyak mısınız nesiniz ya? Manyak mısınız nesiniz oğlum? Madem telefona kilitleyeceksiniz, niye oturdunuz o masaya? Masaya 4-5 kişi oturuyorsa sohbet muhabbet için oturulur. Fikir verişi, tartışma, ilmi olur, akademik olur, sporsal olur, sanatsal olur. Farklı konularda konuşabilirsin. Freud'a Freud'a gir. Yap bir şeyler yani. Telefona kilitlemişsin. Ne oluyor lan? Ne oluyor? En nefret ettiğim şeydir. Telefona kilitliyorsun. Kafa mı lan burası derim ondan sonra en sonunda. Yalnızken yap. Kafana göre takıl. Niye 5 kişi biz muhasebede oturduk o zaman? Sen telefona kilitleyeceksin. Koy kapat sessiz al bir şey yap.
Bu hem yanındaki insana saygısızlık hem de kendine saygısızlık. Kendine saygısı olan bir adam o tavrını zaten yapmaz. Kendine saygısızlık. Eğitimsizliğin dibi. Eğitimsizliğin dibi. Evet, eğitimsizliğin dibi. Ciddi söylüyorum. Eğitimsizliğin dibi. Mesela öyleleri var. Adam telefon açıyor. Telefonu ilk açan kapatır. Telefonu açtınız ya. Ama şu vardır. Karşıdaki kişi, tamam mı? Karşıdaki kişi mesela sizden yaşça büyük. 30 yaş var aranızda. Adam babanız yaşında. Mesela atıyorum babanızı aradınız. Ya da annenizi aradınız. Yani ondan sonra aradınız. Konuştuğunuz telefonda ben hiçbir zaman onu yapmadım. Yapmam da. Çok işte dediğimi dedikten sonra beklerim. Karşımdakinin kapatmasını beklerim. O kapatsın diye beklerim. Hop. Baktım kapatmıyor, ben kapatırım. Tamam mı? <clears throat> Veya açan kapatır. Karşıdaki kişi sizi aramış. Tamam mı? Karşıdaki kişi sizi aramış. Siz önce kapatmayacaksınız telefonu. Onun hadi görüşürüz dediği an onun kapatmasını bekleyin. O kapatmıyorsa siz kapatın. Bu da bir görgü kuralıdır. Bu da bir eğitim kuralıdır. Bunu da atlıyor çoğu insanımız. İşte bu bir hocamız demişti bize. Böyle bir tartışma ortamı oldu. İlimsel bir tartışma. <clears throat> Aziz Nesin'in sözünden çıkmıştı. Hocam dedim, Nesin'e herkes kızıyor da dedim %60 aptaldır dediği için dedim. Niye Atsız'ın ki ondan daha ağır dedim. Gerizekalılarla, delilerle ve delilerle ve ruh hastalarıyla doludur diyor. Yani Atsız dedim iyi oluyor da Nesin dedim iyi kötü mü oluyor? Yine iyimser yani %60 demiş adam dedim. Dedi ki mesele o değil sadece dedi. Nedir hocam diye sordum. Tamam mı? Nedir hocam diye sordum. Efendime sordum. Anlattım böyle. Nedir hocam diye sordum ben. Dedi ki bu sıralar dedi önemli olan. Üniversite okumak mı, gelmek mi? Her şey bu sıralardan geçiyor. Bu sıralarda eğer ki üniversite okuma zihniyetiyle geldiysen dedi, farklı bir ülke olabilirdi burası. Ama maalesef görüyorum ki dedi, herkes dedi üniversiteye giden dostlar pazarda görsün işiyle geldiği için böyle. Maalesef bu anlayış da hala kırılmadı. Eğitimdeki en büyük temel eksiklerimizden de biri bu. Artık üniversiteye giden değil, üniversite okuyan sayısı bence artsın lütfen.